Klasik kesimde ve bayıltmalı kesimde iş güvenliği. Bayıltmalı kesimde zamandan kazanmanın bir sebebi de hayvanın kabinden alınır alınmaz hem yerde hem de askıdayken kesiminin rahatlıkla başlayabileceğidir. Çünkü iş güvenliği açısından hayvan kendini sağa sola savurmadığından kasap oldukça rahat hareket edebilir. Bazı kasaplar yerde sağa sola boynuz atan hayvanı zapt edebilmek için parmaklarını onun göz elmasının içine saplayarak sakinleştirmeye çalışıyorlar. Kesimhanelerin duvarları camdan olmadığından dolayı bu tür işkenceleri biz göremiyoruz. Bu tür gereksiz, korkunç davranışlar insanlık dışı davranışlardır ve bayıltmalı kesimde hayvan oldukça rahattır, etrafa zarar vermez. Bolu'da bulunan bir kesimhanede kesim sırasında boynu sallayan bir hayvan kasabın gözünün kör olmasına sebep olmuştur. Bazıları bayıltan ekipmanı ile kasapların birbirlerini yaralayabileceklerini söylüyorlar. Ancak kasabın elindeki bıçak bayıltan ekipmanından çok daha tehlikelidir. Ve kasap isterse arkadaşına bıçakla çok daha rahat zarar verebilir.